Kime dert yanam ait? Ulan kime yanayım lan? Öldürün onu, öldürün öldürün, gene bir penta atıyorum ulan. Oha. <laughs> Ay gecenin bak kaçı, Allah kahretsin, 4.30 4.10 ananı arabadını. Annem çıksa derse sen ne yapıyorsun?
Gerizekalı. Sen manyak mısın lan? Evet manyağım. Beyinsiz. Bak kapıya gir.
Ne izliyorsun, ne gülüyorsun? <laughs> Arkadaşlar o videoya geçmeden şu an like atsana moruk. Ekrandasın, telefondasın, her neydi. Şimdi intro girecek zaten. O anda moruk bir 10 saniye falan var. Dönder like at da 10.000 15.000'ini görüyorsun falan, çok güzel oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. İyi seyirler şimdiden. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Ben Ogün. Bugün sizlerle beraber değil, kendim oynayacağım. Ormanda Ekko oynuyorum abi. Vakka vakka Üstten Fur Afrika. Onun dışında Garasat girdim. Karşıdaki Gazik de Garasat girmiş. Nereden bana Kıbrıs şivrisi bulaştı. Ulan Barış abi. Ulan ne oluyor oğlum, ne oluyor? Flash atarım ha. Şş. Bak dur, bak bak. Bak dur.
Medine'ye varamadım.
Ananı arvadını nasıl kaldı? Neyse moruk, durum şartlar bu şekilde. Ben maviyi keserken abone miyim değil miyim bir kontrol edersen sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Baba aldık. Şuna bir el atla, bir el atla. Şuna vurla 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 vurla.
Al kendini git, arkana bakma moruk. Ben de başımı tam sağa çeviriyorum, bakmıyorum gidişine.
Aboneler zil açarsa çok sevinirim. Işıkları aldım. Dur bakayım şey yazam. Ne yazam? Bu arada harbi 10.000 like geçiyoruz lan. Vallahi billahi. Ne yazam? Gazix kardeşim bir saniye. Bakar mısın? Kardeş bak bir saniye yazamadım zaten. Sana tam 3 level olduk şuradan abi. Kırmızı aldıktan sonra Kha'Zix'le karşılaşacağım. Bottan bir kan çıktı. Çok güzelsiniz arkadaşlar. Yasuo var aslında. Dur dur, kırmızı aldıktan sonra bir Yasuo'yu çekelim abi. İyi, adam burada değil Allah'tan ha. Alıyoruz, umarım bir şey çıkmaz çaldan. Kaç yaşındasınız?
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Anladığın kadar kardeşim. İki tane çarpım gelmiş. Bir tane daha atacağım şimdi çarpı. Canı fullleyeceğim. Bir tık fullleyeceğim yani. 430 vuruyor. İyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Aga geliyorum. Kuşum. Aynen aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle. Tabii.
Geldim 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 geldim. Hop buraya açar. Buraya kaçar oraya bunu.
Sen kahin misin?
Ulan oğlum geleceği görüyorum. Vallahi geleceği görüyorum be. Adam botta, adam botta. Adam bottaysa alttaki Empri'yi almaya gideceğim direkt. Direkt. Diana yardım et. Yardım et. Gel gel. Gel gel, chat yapma, gel yardım et lan.
Geleceğim sana, geleceğim, bekle.
Gel gel.
Hani oğlum, hani oğlum gelmiyor.
İnşallah ölürüm burada da seni bulurum ben de. O adam buraya gelecektir aga ya. Neyse şöyle yapalım. Korkuyorum şu an. Aa, yandan dolaşmış. Dur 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 dur. Botta aslında giderim. Gidebilir. Gel gel gel.
Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Ha? Gel. Gel buraya.
Gel aslanım gel. Beni dinle hayatını yaşa. Beni dinle hayatını yaşa.
Neredesin? Bacısını.
Buradayım. Hadi bakayım. Çalmış. İsyanım var lan.
Bırak kımıldamıyor. Neyse arkadaşlar. Hop o ne lan? Vay vay vay.
Ben kaçıyorum abi.
Kaçıyorum.
Ya flash çok rahat atardım biliyor musun? Sadece W'nun kalkanını bekledim. Şunun flash attığını burada gördüm. Allah kahretsin ya. Salsana kardeş. Oğlum sus lan. Sizi bana parayla mı yolluyorlar? Salmıyorum oğlum. Video çekiyorum. Benim kill almam lazım. Ben ormancıyım. Biz de vuracağız. Sağa sola gidip kill almam lazım ki. Anladın? Neyse sıkıntı yok beyler. Birazdan bir şey yazarsan sevmem diyor. Zaten şey yapmadın. Az önce de gelmedin. Skill salacakmışım. Salmıyorum lan. Kardeşim geliyorum. Son ne lan ismi? Son süt bükücü. Ama ben süt değilim. Geliyorum. Ben imamım, gülebilirim. Kardeşim nasıl bir şey yapacaksın ki sen ona? Vur bakayım, düz vur bakayım.
Ne oluyor lan?
Aa, Reco, sana ölüm getirdim, ölüm.
Bir şeyler yapıyoruz ama. Kaç. Kaç.
Why are you running? Why are you running?
Yaptık bir şey, yaptık bir şey, yaptık bir şey. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yaratma, sıkıntı yaratma. Arkadaşı sattı bunu.
Çok samimi arkadaşım olsan da sana küfür edeceğim. Çok özür dilerim.
Bak işte moruk, kill istemeyeceksin benden. Hakkında çalı. Ha, ulti attı. Vallahi çaldı. Ama ben tekli hedef olduğum için sıkıntıyım şu an. Aga ben ona. Oha! Tekli hedefim ya, sıkıntıyım. Dur sen aldın onu. Sen mükemmel oynadın lan burayı. Helal olsun sana. Bak bizim Diana'ya bak, bu da gebermiş.
Sefil o çocuğu. Havaalanında bile çömelip ellerini bacaklarının arasına alan sefil.
Gittim yüzüme bakayım. Neyse moruk devam edelim. Tam gaz devam ediyoruz. Şunu alalım. Gayet güzel başladık. Şunu alalım. Çarpı doldurayım. Manayı dolduracağım birazdan. Mit. Mit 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 mit. Geliyorum güzel kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Beni satmasın lan bu şimdi. Gıcıklığına.
Yapmaz. Ben olsam ben de yapmam.
Dur dur. Dal.
Ananı yatırayım yere moruk. Ananı dal şak soyayım. Ananın da çiğ köfte yoğurayım. Arasına bir kilo isot basayım moruk.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Vallahi göz göre göre öldüm ya. Neyse az önce yaptığını bana kazık, şimdi sana yapacağım. Bekle oğlum, senin mavin çıkmıyor mu? Senin o mavin çıkmıyor mu? Senin mavini de kesmem mi ben? Sen de 5 levelsin. Ben de 5 levelim. Şey kırmızın çıkmıyor mu? Bekle bekle bekle. Tamam sen onu öldürsün kardeşim. Alt olayda mıydı? Gel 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 gel. Ana kırmızını da kesem de seni bir akıllan sen bir. Ama tekli hedef olur muyum? Olurum büyük ihtimal. Beni kesebilir. Sıkıntı. Dur bakalım. Hadi bakayım. Korkanın çocuğu olmaz moruk. Bu oyunu böyle oynayacaksın ki yapasın. Yardım et, yardım et, yardım et. Kapat. Devam et. Lan gir. Gir gir.
Ya öyle kaçarsın got veren.
Moruk, yaradana yaptığı işten sual sormayacaksın ya.
Atla. Atla. Aha, kill aldı ya. Sonunda aldı anasını satayım ya. Gazik'cim neredesin sen ya? Ben de bağlayayım bunu abi. Adam yok burada. Piyasalarda yok adam. Ultim var zaten, her türlü kaçarım büyük ihtimal. Alalım. O ne, o ne, o ne?
Adam bu ne boktur benim baş.
Oo, bombalamasyon. Bu benim misyon.
Kanat ver. Üf. Ama iyisin ha. Harbi diyorum bak.
Güzel kardeşlerim bak adam geliyor. Adam geliyor adam. Alo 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 alo. Bak adam adam. Aferin, tut onu öyle sen. Takım takım buraya gel. Adam atlayacak şimdi arkadan. Kaç 510 vuruyor çarpım. Vuralım. Tamam aldık aldık aldık. Şimdi aşağıya, şimdi aşağıya. Burada adam. Dur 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 dur. Yasuo. Yasuo'ya gel, Yasuo'ya gel. Kuşum devam et. Şey geliyor, yarını yokmuş gibi vur. Vur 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 vur.
Gene mi geldin nenin evladı?
Bırakın lan beni ibneler.
Ölecek ha. Ne demek lan o duvardan kalkan yemedi ya. Botta mı? Nerede adam? Tamam güzel. Büyüyü çalacağım şimdi. Tık. Ah ikimize de yar olmadı.
Senin kafanı
İkimize de yar olmadı aşkım, kusura bakma. Sana aşkım diyen ağzıma tüküreyim ben. Devam. Şimdi şu bottaki adamı kesem. Ay kule parçası gidiyor. Ay geliyorum. Bak şimdi. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Nereye gitti?
Evet. Buldu.
Ne?
Adres yaz. Dolapta mısın? Gardolapta mısın?
Ya ben bıktım ya.
Ben dönmem ki. Seni bırakacağımı mı sanıyorsun?
Seni ben tanımam mı?
<laughs> Seni bırakır mıyım lan ben? Malphite ulti at ulti. Çak ultiyi, çak ultiyi. Bak 3 deyince tamam mı? Benim şeyim var, tamam aldın sana onu ultiyle. Tam ulti bile atmamış kavat. Oo güzel oynadı ama olmadı o. Olmadı. Malphite öldü kuleye. Abi orada ulti atsaydı direkt ben girdiğim gibi. Belki daha tatlı, emin olamadım. Güzel oldu, güzel. Hex Tex 6 patları alacağız ilk tam olarak. Aldıktan sonra çıkıyoruz. Direkt kırmızıma gideceğim. Topun durumu ne? Top 2-0 hala gayet güzel. 8-14. Bu adam bunu keser mi, ölür mü? Oo, ay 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 ay, tamam güzel güzel güzel. Ekko gelirsen solo win. Okey geliyorum balım. Dur şu adamı bir kesem önce. Şu adama bir fantezi yapam. Bir smoke ismi. Nick bulamamış moruk. Düşünmektense böyle bir nick koymuş. Helal olsun lan sana. Bak şimdi nasıl kaynım. Oha ışınlandım lan. Vallahi ışınlanmayı bulmuşum. Tık. Tık. Ona ne? Aa, kesiyordu kesiyordu, yakında, çok yakında. Helal olsun aslanım. Vallahi billahi temasa dadaklara bıraklar kesecek beni ha. Tık. Selamünaleyküm brocum. Şimdi buradan hani arkamdan bir şey geliyor sandım. Kendi gölgemden korktum ya. Ne yapsak? Bir Yasuo'ya gidelim. Flash at buraya. Tak. Nasıl çaldım? Nasıl çaldım? Bak nasıl sinirleniyor. Se. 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 Le. Na. Şaka mısın? Evet şakayım. Bana ne oğlum, ben mi dedim at öyle. Başta o kadar gavatlık yapmasaydın bana şu an sana daha insaflı davranmazdım ben gene de. <laughs> Canım. Efendim kuşum. Ha, benim sayemde oğlum kastın işte. Daha ne istiyorsun? Allah Allah ya. Kimseye yaranamıyoruz abi. Her şey kill değil. Git bak ilk kuleyi aldın sayemde. Ne? Farm aldın. Exp öne geçtin. İki tane de kill aldın. Bir asist falan. Oradan derken yürüdüm. Bak tekrar geliyorum. Adam hala sana <laughs> giriyor. Yasuo'ları seviyorum ya bu yüzden abi. 2-3 skor olsun. Bak nasıl giriyor yavrum benim. Ay. Ay. Ölmüyor lan. Bam. Seviyorum bunun ultisini be. Bot mu nasıl gidiyor lan? Aa, ejder gitti, ejder gitti, ejder gitti. Bak Gavat'ı görüyor musun? Yardım etmiyor bana. Niye? Çünkü o bir gavat, tamam mı? Ah.
Aa! Oğlum, oğlum. Oo, çok uçtan döndüm. Çok uçtan döndüm. Pat, ikisinden de asistimizi aldık. Şimdi orijinal itemimiz bitiyor abi. Çok fark attık karşıya ya. Şöyle yapalım çıkalım desek hoş olabilir. Diana AFK mi kalıyor? Kalmazsan adam değilsin. Diana, tamam mı lan? Kal lan. Hadi. Sen de oğlum gel dedin, topa dedim, win dedin. Geldim hala 3-0. Kal lan. Adamsan af kalırsın. Kill çalıyoruz diye ağlıyor balım. Ay ölüyorum. Dönecek dönecek. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dönmedi. Dönseydi ulti atacaktım. Bir an düşündüm basmayı, biliyor musun ultiye? Vallahi son saniye kararımdan döndüm. Ben moda gidiyorum, dur. Şunu kesebilir miyim acaba? Beni play yapabilir mi? Şey açıyor ya, kalkan malkan açıyor. Bak bu totem hala burada. Kimse kesmedi yarım saattir. Şimdi nereye kaçmıştır bu adam? Üste giderse totemden görürüm. Alta giderse buradadır en fazla. Bak buradaymış. Beni bekliyor. Nasıl şey yaptım? Nasıl kandırdım? Oo, oğlum şu W'leri ne güzel kullanıyorum be. Helal, nazar değmesin. Pi Afkal lan. Dayana adam. Aha. Aha olay var bir saniye. O adam nereden gider? Nereden gider? Yanlış yolu tercih ettin aslanım. Mı? Mı? Ölsene la. Ölmüyor la. Ula hop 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 içine alıyordu beni. Şşş. Ulti de basmadım ha. Aga şu mavi alayım. Oradan sonra şu bizimkilerin gerçekten ölmesi lazım. Artık premiere mi girsem, 4 pre mi girsem diyeyim arkadaşlar, ölün. Nasıl yapsak böyle olmayacak ya. Takıma bak anasını satayım. R hazır diyor Malphite. At lan R'ni. At R'ni. At R'ni. Adamsın lan sen. Tık. Ah vuramadım. Vursam ölüyordu. Vursam ölü. Vursam ölü. Ama vuramadım. Kaçın. Aha. Diana'yı kesmiş. Sen misin Diana'yı kesen? Sensin, sensin, sensin. Kaçın. Oymuş arkadaşlar. Oğlum ne vuruyor lan öyle? O taşır ha. Dur Urgot'a dikkat taşır ha. Yalandan aldan yazdım ki. Hani FF vermesin diye.
Kanki tutalım. Nicolas Cage. Hop bırakır mıyım lan ben seni? Çarp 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 çarp. Allah kahretsin, gerek kalmadı bile ya. Hop bir dönelim aga. Hop kurtlar sofrasına nereye düştüm ben ya? Abi Kha'Zix geliyor. Bak bak Nutella kafam geliyor oradan. Selamünaleyküm hello. Hello. Nereye git? Lan hop bana Nicolas Cage derler lan. Kaçın. Nicolas Ardim. Mekin takım. Hop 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 hop. 3 penta. Quadra quadra quadra. Oy oy oy. Ya oy oy. No no no. <laughs> Penta böyle böyle bir penta. Sallan. Şş, geliyorum oğlum. Gel lan. 5 saniyem var. Nereye? Ana ana. Garip anam anam. Çalmadı. Ah. <laughs> Anan arvadını ya. Oğlum orada Yasuo'ya çıksam alttaki adamı keseceklerdi. Orada bir ayrılığa düştüm ya. Orada çok kötü oldu benim için ya. İki tane uy uy diyeceğime iki tane kılıç çevirsem orada güzel olacak da olmadı. W'm yok. W'm yok. Vay, uy, aa, ne oldu ben de anlamadım. Adam görünmez değil. Bak bak. Bak bak bak. <laughs> Kaç kaç. Seni öldüreyim mi lan? <laughs> Ben ölüyorum. İkimiz de yanarak geberecektik orada. Allah belamızı vermesin. Baba ejderi de alıyorum. Kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Güzel. Gayet iyi. Şş, sıkıntı mı lan? Sıkıntıyı biz yaratırız. Gelsinler. Hiç problem değil arkadaşlar. Oynayın. Bu arada emin değilim ama büyük ihtimal Twitch'te yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Tam emin değilim. Haber veririm yarınki videodan ya da sonraki videodan. Bakalım durum şartlara. Bana diyordunuz Twitch'te aç, Twitch'te aç. Açacağım, gelmezseniz sizi bulurum. Tella kafa bak getirme. Ana şş, Bak ona Urgot'a güveniyorlar, görüyor musun tiplere? Kime dert yanam ait? Ulan kime yanayım lan? Öldürün onu, öldürün öldürün, gene bir penta atıyorum ulan. Oha. <laughs> Ay gecenin bak kaçı, Allah kahretsin, 4.30 4.10 ananı arvadını. Annem çıksa derse sen ne yapıyorsun?
Gerizekalı. Sen manyak mısın lan? Evet manyağım. Beyinsiz. Bak kapıya gir.
Ne izliyorsun, ne gülüyorsun? <laughs> Garip anam, sen yoksan yanımda. Ay, oğlum bu şarkı nereden şey etti ya? Aa, o yavrum benim, ne flash attın lan sen öyle. Arkadaşlar bir pentamız yok bu maç ya. Ben penta atmak istiyorum ya. Tak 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 tak. Tık tık, yetişmedim onu. <laughs> Ya oğlum. Nicolas Cage gel lan buraya. Gel kafa. Oh my gosh. Oy oy oy. Gel seni yakam. <laughs> Tana gıcığımı kana garajım anasını satayım. Aga bomba atacak, dur. Ben af diyor. Kalmazsan adam değilsin artık. Af diyenlere cevabım. Bak geri çektim. Oy. Beni kesebileceğini mi sandın? Nutella kafa. Tık. Tık. Evet kanka dur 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 Nicolas Cage kapatma. Moruk şu an sesimi duyuyorsun ya. Bak çıkarken Nexus patlarken tam aynı anda like at. Anladın mı? Ve abone olduğunu sanıp abone olmayanlardan olabilirsin. Zili açarsan çok sevinirim. Montajlar hoşuna gittiyse, ilk defa izliyorsan öpüyorum. Yarınki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Şu anda ekranda çıkan ikinci Z analiz videoma gidebilirsin. Ya da Yasuo her ne kendi çekmişsen.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 148 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?